Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, Aile Bakanlığı, Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi bir duyurusu var. Esnek çalışma ile ilgili mesai düzenleriyle alakalı arkadaşlar. Eğer siz de Aile Bakanlığı'nda çalışıyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Genelge az önce geldi arkadaşlar. Resmi duyurudur bu, bilginiz olsun. Bu resmi duyuruya direkt ulaşmak isterseniz, siz de okumak isterseniz arkadaşlar, videonun altına linkini koydum. Direkt tıklayıp da ulaşabilirsiniz. Hemen yazıya bakalım arkadaşlar. Dağıtım yerlerine diyor 11 Mart 2020 tarihli ve sayılı yazımız. B. Cumhurbaşkanlığı'nın 2021'e 8 sayılı genelgesi. C. Personel Genel Müdürlüğü'nün 16 Nisan 2021 sayılı yazısı diyor arkadaşlar. İlgili A yazımızla kuruluşlarımızda tamamlanan aşılama süreci sonrasında 15 Mart 2021 Pazartesi tarihinden itibaren kuruluşlarımızda uygulanan 10-14 günlük vardiya düzenine son verilecek, olağan mesai düzenine geri dönülmesiyle kuruluşlarımıza yönelik koronavirüs normalleşme rehberi kapsamında talimat ve tedbirler il müdürlüklerimize gönderilmiştir diyor yazıda arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı'nın ilgili B'de kayıtlı 2021'e 8 sayılı genelgesinde kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlar esnek çalışma yöntemleri uygulanabilmesi ve buna dair usul ve esasların belirlenmesinde bakanlıklara bağlı ilgili ve ilişki kamu kurum ve kuruluşları için bakan tarafından belirleneceği belirtilmiştir. Bakanlığımızın ilgili C yazısında ise sosyal hizmetler kuruluşlarında çalışan personel için ilgili genel müdürlükçe belirlenen çalışma yönteminin uygulanacağı bildirilmiştir. Engelli ve yaşlı kuruluşlarımızın esnek çalışma kapsamında belirtilen 10 ile 16 saatler arası 6 saatlik mesai düzeni yerine ikinci bir emre kadar normal 8 saatlik mesai düzeninde görevlerine devam etmelerine ihtiyaç duyulmaktadır. Ancak kuruluşta vaka çıkması ve vaka sayısının kuruluşta %20'nin üzerinde olması durumunda İl Pandemi Kurulu ve Vali kararı ile sabit vardiya uygulamasına karar verilebilir. Sabit vardiyaya geçilmesi zorunlu olan kuruluşlarda normalleşme öncesi genel müdürlüklerimizce gönderilen rehber ve talimatların uygulanması ve özellikle vardiya değişimlerinde PCR testlerinin yaptırılması gerekmektedir. Gereğini rica ederim diyor arkadaşlar yazı. Bakan adına Genel Müdür Uzman Doktor Orhan Koç arkadaşlar. Dağıtım 81 il müdürlüklerinde demiş. Arkadaşlar bu belge güvenli elektronik ortamda ıslak imzayla imzalanmıştır diyor. Son paragrafa birlikte bakalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Burada son paragraf bütün işçileri ilgilendiriyor. Engelli ve yaşlı kuruluşlarımızın esnek çalışma kapsamında belirtilen 10 ile 16 saatler arası 6 saatlik mesai düzeni yerine ikinci bir emre kadar normal 8 saatlik mesai düzeninde görevlerine devam edecekler diyor arkadaşlar. Birinci kıstas bu. Ancak diyor arkadaşlar, kuruluşta diyor vaka çıkması ve vaka sayısının, yani sadece vaka çıkması yetmiyor arkadaşlar. Vaka sayısının da kuruluşta diyor %20'nin üzerinde olması durumunda. Yani vaka çıktı, Tekrar eski 6 saatlik çalışma mesaisine dönelim olmuyor. Vaka sayısı en az %20 ve üstü olacak imiş. O da nasıl belirlenecek Allah kerim yani arkadaşlar bence. İl Pandemi Kurulu ve Vali kararı ile sabit vardiya uygulamasına karar verilebilir diyor. Sabit vardiyaya geçilmesi zorunlu olan kuruluşlarda normalleşme öncesi Genel Müdürlüğümüzce gönderilen rehber ve talimatların uygulanması ve özellikle vardiya değişimlerinde PCR testlerinin yaptırılması gerekmektedir. Gereğini rica ederim diyor arkadaşlar. Yazı bu yönde, bilginiz olsun. Mesai saatleriyle ilgili önemli bir genelge geldi. Az önce arkadaşlar biz bunları hemen size videolaştırdık. Dediğim gibi bu genelge videonun altına linki var. Direkt tıklayıp da ulaşabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Kanala abone olup bildirim zilini açın. 100.000 abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kocaman bir aile olduk arkadaşlar. 100.000 kişilik aile olalım. Gücümüz, etkimiz büyük olsun diyorum. Sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altına eksik etmeyin. Videoyu beğenin ki bu tarz videolar YouTube'da önünüze çıksın arkadaşlar. Beğeni oranlarına göre bu videolar YouTube'da önünüze çıkıyor. Bilginiz olsun diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.